Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Türkiye ile Bulgaristan arasında yılda yaklaşık 1,5 milyar metreküpe kadar doğal gaz transferi sağlayacak anlaşma imzalandı. Türkiye'nin Bulgaristan'a doğal gaz satacağı anlaşma bugün imzalandı. Anlaşma ile Bulgaristan'ın uluslararası piyasalardan edineceği doğal gaz Türkiye'de işlenecek. Kullanıma hazır olarak boru hattıyla Bulgaristan'a iletilecek. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, imzalanan anlaşma süresinin 13 yıl olduğunu ve yıllık yaklaşık 1,5 milyar metreküpe kadar bir gaz transferi söz konusu olacağını açıkladı. Bakan Dönmez, başta Bulgaristan olmak üzere Avrupa'nın da doğal gaz arz güvenliğine büyük katkı sağlayacak. Bu aynı zamanda Türkiye'nin gaz merkezi olması için önemli adımlardan birisidir, ifadelerini de kullandı. Bulgaristan Enerji Bakanı Rossen Hristov, 23 Aralık'ta yaptığı açıklamada, Türkiye'nin sıvılaştırılmış doğalgaz, LNG terminallerinden 1 milyar metreküplük kapasite kullanmak için müzakerelerin sürdüğünü söylemişti. Bulgaristan'ın yıllık doğalgaz tüketimi yaklaşık 3,5 milyar metreküp seviyesinde bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.